Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Pass'te bir şey açmışım. Bakalım ne varmış ödüllerde. Biraz kötü internet arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya savaş kutusuymuş. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çıkmadı zaten. Şöyle knockout oynamayalım. Özel mücadele mi? Hmm. Ya keşke mücadele ödülü mega kutuymuş. Yani bir mega kutuysa pek değmeyebilir. Büyük ihtimal bir mega kutu. Çok değmez, o yüzden değiştirelim. Taş taşkını oynayalım. Hesaplaşma. Çift seçelim. Lo ile oynayalım hadi. Öyle başlayalım. Arkadan sesler gelirse çok kusura bakmayın arkadaşlar. Ev biraz kalabalık da. Şöyle kutuları kıralım. Ben neden ilk ortaya gittim acaba, neden? Bilmiyorum. Tamam. Poco var burada. Poco. Poco, Poco, Poco. Ortaya aldı bunlar ya. Ortaya almaları pek iyi olmadı. Şuradalar büyük ihtimal. Evet. Anam Nita buradaymış. Of ya. Neyse bakalım. Adamın ismi Semih. Bakalım. Ne oldu ya? Bota ne oldu? Vurdu galiba. Aha, şurada Stu varmış. Beni nasıl öldürdü o ya? Aa, ben öldürdüm saydı. <laughs> Ultiyle öldürdüm. Az canı kalmıştı, kırk dört vurdu ultim. <laughs> Neden ki kayboluyor bunun ultisi ya? Neden kaybolduğunu bilmiyorum. Bu Colt beni alır. Colt beni alır. Legendary alamaz ya bence. Alamadı. <laughs> Kazandık. Kolaydı. Şöyle. Tekrar oynamaya tıklamayacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Hmm, klibimiz var. Brawl Pass'te on elmas ödülü aynen. Dinozorlu Yaz yedinci sezon. Güzel ya. Arkadaşlar yanlışlıkla ayarlara girdim. Dostluk maçı açacağım. Ee, ben bir tane harita oluşturdum. Yeni gelen eşyalarla falan. Parkur diye bir şey. Şöyle size kısaca göstereyim şuradan i, i işaretinden. Şöyle arkadaşlar, şu şuradakiler, şuralardakiler dikenler. Şuradaki gri betona benzeyen şeyler yavaşlatıcılar. Şuradaki şeyler de e, can arttırıcılar. Burada zehirli gaz bulutları var, hızlandırıcılar var. Bakın şu yeşiller. Burada başlangıç noktaları var. Ee, burada göstermiyor ama aslında bu iki tarafta da yükler var arkadaşlar. Bir girip göstereyim hemen. Herkesle gireyim. Şöyle toplu vuran bir karakter seçeyim de. Ha, Bibi. <laughs> Güzeldir Bibi. Tam oraya için ha. Hızlı koşması da var galiba. Ne yapıyorsunuz ya? Oo, aman yarabbi. Ne oldu ya? Ne olduğunu anlamadım az önce. Bir dakika. Savaş günlüğünde var mı o? Var. Ne olmuş orada ya? Çok kısa sürdü ya. Jackie, Jackie yapmış. Jackie varmış orada. Evet, çok mantıklı lan Jackie. Benim neden aklıma gelmedi? Jackie seçelim, orayı bir dağıtalım bakalım. Dağıtacağım orayı, dağıtacağım. Toplu gezeceğim. Ki herkesi öldürebileyim bir anda. Ee, ya bir karlı öldüremedim. Hepsini öldürdüm. <laughs> Eğlenceliymiş. Normalde bu maç böyle olmuyordu arkadaşlar. Botlarla oynadığımızda oluyor bir tek. Aman. Bir tek botlarla oynadığımızda böyle oluyor. Ee, mesela arkadaşlarınızla oynadığınızda tüm botları kapatıp birbirinizi vurmayıp buradaki parkuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonunda da kapışırsınız zaten. Yükleri boşa koymadım o kadar. Neymiş bu bir işareti ya? Şelin ha şey varmış. Ak aks çıkmış.
Şöyle. Bak bu dış etkenleri görmedim galiba. Ben bunlara bayılıyorum arkadaşlar. Harika bir şey. Öfkeli robotu aç. Enerji içeceğini kapat. Mezar depremi aç. Süper doluma aç. Meteor yağmuru aç. Hadi bakalım bunlarla oynadığımızda neler oluyor. Of, şu karakterlere bak. Görünmezler. Bunlar kendi aralarında kapışsın. Ben burada duruyorum. Lan bana vurdu. Sen neden bana vuruyorsun lan? Ya can dondurma doldurma şeyine git. Oha Jackie ne yaptın lan? Bak bu çok değişik bir şey arkadaşlar. Şuna bir baksanıza. Ee, bu şey oluyor arkadaşlar. Şu dış etkenlerden mezar depremini açtığınızda oluyor bu. İyi işareti dostluk savaşlarında kupa kazanmazsınız ama istediğiniz etkinlikte alıştırma yapabilir ve dostluk düzenleyebilirsiniz. Dostluk savaşlarında tüm savaşçılar son seviyededir. Ha, bu dostluk savaşına şeyini anlatıyormuş. Şuradan şey yapalım. Ya ama düşündüğüm şey de olmaz ki şimdi. Öfkeli robotu açalım. Meteor yağmurunu aç. Mezar şeyini aç. Kapat kapat. Hızlı savaşçılar da varmış altta. Görmedim onu. Baz. Baz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben burada duruyorum. Ya da durmayacağım. Aman yarabbim ne oluyor? Oh kazandım. Bak Penny de mantıklı ya. Penny de mantıklı. Bir Penny'yi de seçelim. Oha tam üstüne geldi. Hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar oynarken de anlatayım. Ee, bu kanala e, ulaşamıyordum arkadaşlar. Ondan dolayı yeni bir kanal açtım. Ama çoğunluk video artık bu kanaldan gelecek arkadaşlar. Öyle olacak. O kanal yedek kanal gibi bir şeydi. Bu kanalı kaybetmiştim. Giriş yapamıyordum arkadaşlar. Ondan dolayı e, o kanala başlangıç yapayım dedim. E, sonra buradan kanala ulaşabildim falan, öyle oldu arkadaşlar. Artık buradan videolar gelecek. YağızGamerPro e, diye bir kanalım vardı. Ama artık e, bu kanal var. YağızGamerPro aynısı.
Yağız'ın Y'si, Gamer'ın G'si, Pro'nun da P'si büyük ama boşluk yok. Öbür kanalımda hep boşluk vardı arkadaşlar. Ee, hiç boşluk koymadan Yağız'ın Y'si, Gamer'ın G'si, Pro'nun P'si büyük olarak YağızGamerPro yazarsınız. Ee, bu kanala ulaşabilirsiniz. Ama öbür kanalım da çıkabilir arkadaşlar. Ondan dolayı şey olabilir. Yani ulaşırsınız ya. Yıldız güçlerini yapmayacağım. Bu oyunda benim yaptığım hatalardan biri karakterleri yedi seviye yapmak. Çok fazla yedi seviyede karakterim var. Nani'yi seviyorum. Onu maxlamak güzel oldu. Hani güzel. El Primo'yu da maxlamıştım. Onu da seviyorum. Başka maxladığım Tara var. Onu da seviyorum. Yıldız güçlerini özellikle. Ondan sonra buradan maxladığım Bull var. İki tane aksı çıkmadı. Bak ya. Bulldozer diyor. Izgara büftek. He, bin beş yüz can yeniliyor. Anladım. Evet. Şimdi şuradan taş taşkını. Robot işgali ya. Robot işgalini çok seviyorum ben. Bak bu harita yeni gelmiş. Eskiden yoktu. Şeyle gelmiş olabilir. Ee, para saçma ne ya? Para saçma diye harita mı olur bakalım. He, bunda oynamıştık zaten. Ben bunda oynamıştım ama para saçma ismi biraz şey olmuş. Quest farmı. Görev farmı. Nasıl bir şeymiş ya? Günün adayları bakılmıyor. Şöyle şuradan. Supercell I D. Şuradan savaş günlüğüne bakalım. Dokuzuncu sıra. <laughs> Parkurda. Burada şeyler var. bir ve iki atmış. Ha, bu Stu'nun geldiği zamanlar. Hani Stu geldiğinde güçlüydü. O yüzden öyle yaptım. Neyse arkadaşlar, video çok uzun olmasın. Şöyle Lou Nani ile bitirelim videoyu ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.